Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser, YouTube kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gönen pazarındayız arkadaşlar. Günlerden salı, Gönen hayvan pazarı bugün hem büyük baş hem küçük baş bir arada bulunuyor pazarda. Bugün de buraya geldik arkadaşlar. Bakalım içeriye geçip şimdi fiyatları soracağız. Erken geldim ama havanın ağarmasını bekledim. Gece çok iyi çekim yapılmıyor burada, hava karanlık gene. Görüntü kalitesi bayağı bir düşük oluyor. O yüzden daha çekim anca başlayacağım. Bakalım Gönen pazarı nasıl, satış olacak mı, fiyatlar nasıl? Bir bilgi sahibi olalım istedik. Sizleri de bilgilendirelim istedik. Yani bu şekilde. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi yine bugün de söyleyeceğim. Yani kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İzlenmelere göre beğeni sayısı biraz düşük. Biraz daha şey yaparsak, beğeniye yüklenirsek daha iyi olacak inşallah. Video hakkındaki düşüncelerinizi, fiyatlar hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Sizler için bilgilerini aldık. 11 tane hayvanı var burada. 5'er bin liraya verecek üst üste. Yani işlerinde kahverengi simental var, montofon var, alaca var. Değişik ırklar var. Ortalama yaşları da 7-8 aylık falan. Hepsi erkek. Ama diyor abimiz soran yok diyor, yani pazar durgun. Bakalım inşallah satar hayvanlarını arkadaşlar.
250 koyduk hoca, tamam. 800 750 hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun hocam.
Hayırlı olsun, gene geldi lan. <laughs>
Ne verdik hocam, bir göstersek ya.
Bak Angus'tan ayı verdik. 8750.
Ne gelir canlı ağırlığı?
Canlar ne geldi? 460 kilo.
Ay maşallah.
Tabii ya. İyi.
Evet arkadaşlar, Angus satıldı kara. Alana satan hayırlı uğurlu olsun. Hocamız sattı.
İyisini almadı ama
Alan da hayrını gör inşallah.
Bak bir kelime konuşacaksın.
Ya Hacı abi.
Amca. Amca.
Buyur.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? O adama ver.
Ver ver. Bu adam odun taşıyor hadi.
Ver.
Hadi.
Ver adama.
Ya vereceğim ya ver şunu hadi.
Ver o adama.
Bir dakika.
58 lira diyecek.
Bir dakika ya. Bir dakika.
58 dedim ben lan.
Kaldır 100
Kaldır hacı abi. 56 hadi ya.
Abi.
56.
Ya
Kaldırdı kaldırdı. Kaldır kaldır. Tamam hadi. Bırak elini. 56 hadi. Ya hacı abi. Ya hacı abi fazla verme ya. Bırak.
56 kaldır 100 lira.
Tamam ver. Haydi. Ya.
Ver 100 lira benden çıkar. Ver o gariban oraya.
Hadi.
Çektin mi abi?
Çektim abi. Hangi hayvan verdik Mustafa abi?
Kağıdını bu adamlara haftaya vereceğim.
Haftaya bir.
Coşkun. Coşkun haftaya sana vereceğim kağıdını.
Tamam. Yanlış olmaz. Yanlış olmaz.
Kime sorarsan olmaz.
Yanlış olmaz.
Bu adam gelmedi geri yolladım kağıdını.
Evet arkadaşlar, satılan dana bu 5600 lira Mustafa abimiz verdi. Simental ırkı. Maşallah dana güzel.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Hayırlı pazarların olsun.
Eyvallah kardeşim.
Abi hayvanlarınızın fiyatını sorsak kaçar para istiyoruz bunlara? Şöyle bir gösterelim senin hayvanları.
Şimdi
burada kuzular var, koyunlar var.
Evet kardeşim. Bak şimdi şöyle ikiz kuzulu koyunlarımız var. 3 lira.
3000 lira.
Tek kuzular var 2 lira.
2 lira.
Şu kuzular 800 lira.
Kuzular tek 800 lira.
Bak.
Erkek dişi karışık mı onlar?
Erkek dişi karışık.
Abi koyunlar kaçar doğrum? Genç mi bunlar?
Bir tanesi şu anaç, ötekiler genç koyunlar.
Genç koyunlar.
5 tane damızlık koyunumuz var.
Evet Abi.
kuzulu. Bunlar da yaz kuzuları diyelim. Mesela merada gezmiş annesine bakımlı kuzularımız.
Evet abi.
Ama daha fiyat veren yok yani. Talep yok.
Talep yok. Şöyle bir yakından göstereyim senin hayvanları. Kuzuları burada abimizin. Erkek dişi var. Şunlar da kuzulu koyunlar. Maşallah.
Yavaş yavaş yavaş.
Maşallah.
Şu ikizli mesela.
Bu karagöz ikiz kuzulu mu?
Evet. Sakız sütlü koyun.
Nasıl, sütlü müdür?
Evet. 3 kilo süt var bak.
Ay maşallah. Maşallah abi.
Bunlar ikiz yapar. Irkları düzgündür ama piyasa olmadığından dolayı.
Ama sizin burada çok süt ırkı tutulmuyor diye biliyorum.
Tutulmuyor.
Değil mi? Genelde peret seviyor.
Evet. Ben Biga'lıyım mesela, ben Gönenli değil.
Aynen. Biga'da gidiyor mu süt ırkı?
Biga'da gidiyor.
Doğrudur abi. Nasıl abi, satış var mıdır bugün? Pazarın durumu nasıl?
Çok gevşek. Satış soran yok daha.
Yok.
Talep yok.
Aynen abi.
Kardeşim.
Abi baskül fiyatları nasıl Gönen'de?
27 gibi.
Kuzu baskül mü bu?
Kuzu baskülü 27.
27 lira. Koyun?
Koyun ayak gidiyor.
Ayakta mı gidiyor?
Ayakta gidiyor kardeşim.
Tamamdır abi. Teşekkür ettim abi. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olasın. Eyvallah kardeşim. Ben de teşekkür ederim.
İnşallah satarsın hayvanları.
Amin inşallah kardeşim. Hayırlı.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane koçumuz var. Abimizden bilgilerini aldım sizin için.
Koçumuz üçüncüye salım. Yani aynen üçüncüye salım dedi. 2500 lira arkadaşlar. Merino ırkı. Canlı da tartılmış herhalde 85 kilo gelmiş. Yani hayvan biraz bakımsız. Bakalım inşallah satar diyelim. Evet, burada da kardeşimizin koçu var. Maşallah koçu güzel, 2500 lira istiyor. Kaçıncı salımda bu kardeşim? İkiye yapacak. İkinci salımını şeyini yapacak, aşımını yapacak, salıma yapacaklar. Merino ırkı. Şöyle gösterelim. Hayvanı güzel. İnşallah satar bakalım. Pazar biraz durgun ama. Evet, koç kantara gidiyor şimdi arkadaşlar. Kilosu bakalım kaç gelecek.
Sal da ya.
Sağ ol.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat lan abi.
73,5.
Adam çekme adamı abi. Gel hadi gidelim abi.
Az geldi be.
Ben fazla girdim ama.
Evet, çok.
Ne var? Pazarlık mı var abi?
Kaça satıyorsun koyunları?
1800 aynı.
Onları şöyle yapmayalım abi. 1600'den alalım koyunları. 1600.
1700'den al.
1600'den güzel saralım götürelim bu damızlık koyunları. Al. Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Hadi. Allah kadar hayırlı olsun.
Abimizin koçu tartıldı. 74 kilo geldi. 2000 lira fiyat istiyor. Abi bunun ırkı ne? Değişik bir ırk bu. Kısa bacaklar falan.
Kara kafa ben.
Ne?
Kara kafa kara.
Kara kafa mı?
Ha.
Kaç yaşında bu abi?
7 aylık bu.
Ey maşallah. Damızlık mı bu?
Ben bunu damızlık diye aldım. Yani sıcakta salamadım.
Evet.
Çok baktım bu hali oldu.
Aynen. Ama bakalım. Güzel hayvan da.
Çok güzel, çok süper. Şimdi saatten bu çok zayıf be.
Aynen. Güzelmiş. Nasıl soran oluyor mu?
Hı?
Soran var mı hayvanı?
Daha ben şimdi giriyorum ben.
Şimdi yeni mi geldin daha?
Yeni giriyorum yeni.
Başka var mı hayvan? Bir tek bunu mu getirdin?
Ben bir tek bunu getirdim.
Nerelisin? Buralı mısın?
Kavak ovalıyım. Buralıyım, Gönenliyim.
Yakın köylerden mi?
Yakın 9 kilometre köy.
İnşallah satarsın abi hayvanını. Hayırlı pazarlar sana, kolay gelsin.
Evet, evet, evet.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Abi bir hayvanlarınızın fiyatını sorabilir miyiz? Kaçar para istiyoruz bunlara?
Büyük koçlar 2'şer,5 lira.
Koçlara ikişer buçuk istiyorsun. Kaçıncı salım abi koçlar?
Daha kuzu bunlar.
İlkine salınacak.
İlkine salınacak kuzu da.
Ay maşallah. Bunlar merinos mu?
Mernos yaşında yok.
Bir tanesi şu arkadaşlar, hemen bir göstereyim. Koçları güzel abimizin. Bunlar ilkine salım olacak daha yani. Genç hayvanlar. Bir de bir tanesi de bu. Abi bunları tarttın mı hiç?
Bunlar 75'er kilo geliyor.
75'er kilo geliyor.
Daha kuzu bunlar.
Ey maşallah. Ufak kuzulara ne diyorsun abi fiyat?
Ufak kuzular 1000 lira, 800 lira.
800 lira 1000 lira. Onların yaşı nasıl abi?
Ufak bunlar 3 ay, 4 aylık, 3 aylık.
Değil mi? Daha ufak. Abi bu kuzu baskül kaç para şu an Gönen'de?
Gönen'de kuzu parçası 27-28 arası.
Değişiyor.
Değil.
Bunlar da 27-28'e gidiyor mu? Bunlar da.
27,5'a gitti bu.
Aynen.
100 lira yökünde düştüler.
Aynen. Nasıl pazarın durumu abi bugün?
Pazar bozuk. Durgun, durgun.
Satışlar biraz durgun değil mi?
Durgun. Piyasalar durgun.
İnşallah abi satılır bakalım hepsi.
İnşallah. İnşallah.
Abi hayırlı pazarlar sana, kolay gelsin.
Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selamünaleyküm Mustafa abi, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür.
Nasıl pazar?
Bazılarının durumu iyi değil ya.
Bir senin hayvanların fiyatını sorsak abi.
1700 lira diyoruz. 3 aylık gebele.
3 aylık gebe hepsi bunların değil mi?
Evet.
1700 milyon.
Evet.
Kaçıncı doğum bunlar?
23'e doğmuş, 4'e doğmuş var.
3'e doğrum, 4'e doğrum.
Karışık yani.
Irkı ne bunların abi?
Merinos.
Merinos bunlar değil mi?
Evet.
Şöyle bir yakından da göstereyim senin hayvanları abi. Nasıl, soran yok mudur hiç?
Soran yok ya. Soran gidiyor, soran gidiyor.
Siftah yok mu da?
Yok yok. Şurada kuzular da var. Kuzulara mesela onlara bile şey yapmıyorlar yani.
Kuzular da senin mi?
Kuzular da bizim.
Bunlara ne diyorsun fiyat abi?
800 lira diyoruz bunlara da.
Kuzulara da 800 diyor.
Bunlar bıçakla koyuna da.
Koyuna ne diyorsun bıçaklık koyunlara ikisine?
Vallahi 1,5 lira diyoruz işte.
İkisini bir buçuğa vereceksin.
Evet.
750'şere geliyor.
750 lira geliyor.
Ey maşallah. Fiyatlar düşmüş abi çok ya.
Fiyatlar çok düşük ya.
Çok düşük abi. Bir de alıcı bulamıyor abi. Bu fiyattan bile alıcı yok.
Yok yok.
Yani 30 lira olan kuzu baskül 27'lere düştü.
27, 28 işte orada geziyor yani.
Buralara düştü. Nasıl olacak bu iş?
İş iyiye gitmiyor bence olacak.
İyiye gitmiyor. Abi inşallah satarsın hayvanlarını.
İnşallah inşallah.
Hayırlı pazarların olsun abi.
Amin.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam yani.
Hayırlı pazarların olsun abi. Nasılsın?
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyiyim Allah aşkına. Siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür abi. Biz hayvanlarınızın fiyatını soralım dedik. Bunlar kuzulu koyunlar mı?
Bunlar kuzulu.
Ne diyorsun bu kuzulu koyunlara fiyat?
Bunlara 23 lira dedim. 2300 lira. Ha.
2300 diyorsun. Tek kuzulu bunlar.
Ha. Tek kuzulu var.
Kaçıncı doğum bunlar?
Vallahi ikili vardır, üçlü, dörtlü ama yaşlı yok.
Yaşlı yok değil mi?
Diş atık yok.
Evet, bunlar merinos mu?
Ha, kıvırcık yani bunlar.
Kıvırcık ırkı.
Ha.
Maşallah şöyle bir göstereyim abi. Hayvanları bunlar arkadaşlar. Hacı amca yan taraftaki kuzular da senin mi?
Onlar da benim var.
Kuzulara ne istiyorsun fiyat?
Onlara 1250 diyor.
1250 lira diyorsun.
Ha.
Onların yaş durumu nasıl?
Onlar da 5 aylık falan vardır herhalde ben.
Kuvvetli yalnız kuzuların. Güzel.
Ha, kuzular güzel, ırk kuzu. Onlar mernos.
Merinos değil mi onlar?
Mernos. Kuzular güzel yani.
Onları da ben şimdi geçer yakından gösteririm. Nasıl satış var mı bugün? Pazarın durumu nasıl?
Yok ya bayağıdan beri işte iş yok işler.
Tadı yok değil mi pazarlar?
Tadı yok. Kırgın yani. Bak görüyorsun sen de gezdin mi?
Yok abi.
Görürsün öyle ölü pazarlar.
Aynen ha. Ben Gönen'de yine biraz hareket vardır diyordum ama burası da bitik.
Alışveriş yok ya. Yok inan her yer öyle.
Her yer aynı.
Yani bir yer yattı mı her yer yatıyor diye diyor.
Aynen doğru söylüyorsun.
Millet yem pahalılığından ne bileyim kazanmıyor insanlar. Kazanmıyor işler kaçıyor.
Tabii.
Yem pahalı, mal ucuz, bir istikrar yok.
Damına insan hayvan koymak korkuyor. Tabii doğru söylüyorsun.
Bugün her şey çıkıyor yukarı, yem çıkıyor, kuzu eti biz yukarı çıkacak derken yem çıkıyor, kuzu iniyor.
Abi sen gene buraya mı geldin ya?
Aynen. Evet amca.
Buyur Ramazan Aga gel.
Ben her yerdeyim. Gel bakalım.
Benden tarafa bakın.
Ha?
Ya geçen de biri böyle baktı, bize baktım televizyonda akşam görev oldum kendimi.
Bak.
<laughs> Hay Allah.
Amca sana hayırlı pazarlar. İnşallah satarsın hayvanlarını.
Allah Allah razı olsun. İnşallah nasip.
Ben bir yan tarafa geçeyim, senin kuzuları da göstereyim, oradan kapatıyorum.
Nasip inşallah. Tamam.
Şimdi akşam bu televizyona çıkacak mı şimdi bu?
Çıkacak.
He? Çıkacak mı? Hadi akşam televizyona bakayım.
Evet abimizin kuzuları da bunlar. Hacı amcamızın. Merinos 1250 demişti. 6'şer aylık falan kuzular ama kuzular kuvvetli yani. Güzel. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Sizler için bilgi yerine aldım. Merinos ırkı hayvanlar hepsi dişi. Abimiz biner lira istiyor kuzularına.
Merinos ırkı zaten belli, görüyorsunuz. Yani güzel et ırkı hayvanlar. Zaten Gönen'de kuzular düzgün oluyor arkadaşlar. Yani burada böyle kuzu seviyorlar. Et ırkı bakıyorlar ve kaliteli kuzu bakıyorlar. Ama biz Gönen pazarında da bir hareketlilik beklerdik. Bugün bize yani beklediğimiz gibi değil pazar. Pazar durgun gerçekten. Satış yok denilecek kadar az. Bakalım. İnşallah satarlar hayvanlarını. Fiyat sormaya devam edelim. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin diyor.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz abi, Allah'a şükür. Bir koyunlarınızın fiyatını sorsak kaç para istiyoruz? Şöyle bir göstersek.
Koyunların fiyatı, koyunları gösterebilirsin. Koyunlar Gönen kıvırcığı.
Evet.
Koyunların fiyatı 1800 lira gebe koyunlar.
Ağır gibi bunlar.
3-3,5 aylık gebelikleri var.
3-3,5 aylık. Az kalmış. Bir ay, 1,5 ay sonra doğumlar başlar mı?
Aynen. Başlar bir ay, 1,5 ay sonra doğurlar.
Yaş durumları nasıl abi bunların?
Yaşları genelde birinci, ikinci, üçüncü doğumları bunların.
Aynen abi.
Güzel. Damızlık vasfı taşıyan hayvanlar yiyelim.
Bunlar orijinal merinos mu?
Orijinal kıvırcık değilim. Tam 10 numara mernoz dersek yanlış olur.
Aynen. Aynen.
Zaten ekranda da görüküyor şu an.
Ama aynen. Ama güzel hayvanlar abi.
Güzel hayvanlar aynen.
Bakımı, besi hepsi güzel. Genç hayvanlar.
Damızlık hayvan. Güzel.
Nasıl abi? Satış var mı? Pazarın durumu nasıl?
Satış biraz gevşek, pazarın durumu
Siftah var mı bugün abi açıkçası?
yem şartlarından dolayı işte biraz gevşek ya.
Aynen. Siftah yaptık mı bugün?
Sefte yok.
Yok değil mi?
Nasip böyleymiş, ne yapalım?
Abi yok.
Nasibe
Yani kimle görüşsek hep böyle zaten abi. Yani pazarın da durumundan belli oluyor zaten.
aynen öyle. Pazar aynen öyle.
Hayvan var, alıcı yok abi.
Yok. Hayvan çok.
Hayvan çok ama alıcı yok.
Gerçekten çok, işte yemlerin yüksek olmasından dolayı işler biraz gevşek.
Aynen abi.
Bir ay, 1,5 aydır durgun işlerimiz.
Durgun. Toparlar mı abi peki?
İnşallah şu yağmurlar olursa umut var ya, yeşillensin, doğa biraz canlandığı zaman da bir fiyatlar da biraz daha bir canlanma olabilir.
Biraz meralar yeşillense değil mi? O zaman insan korkmayacak, yine mal alabilecek. Tabii abi. Şimdi sopayı sallasan da ot yok. Nereye sallayacaksın?
Aynen öyle. Şu an tekneye bakıyor iş.
Aynen abi.
Doğru.
Abi teşekkür ederiz. Hayırlı pazarlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
İnşallah satarsınız hayvanlarınızı.
Eyvallah.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Burada da abimizin koyunları var. Koyunlar maşallah. Güzel. Yani görüyorsunuz. Ya gerçekten sizin için bilgilerini almak istedim. Abimize sorduk. Bunlara 2'şer bin lira diyor. Pazarlık payı var. Merinos ırkı, kıvırcık ırkı. Genç hayvanlar ikinciye doğrum, üçüncüye doğrum. Ama satış yok diyor abimiz. Soran yok diyor. Yani siftah yapmamış. İnşallah satar bakalım hayvanlarını. Fiyat sormaya devam edelim.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba kardeşim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz abi. Bir fiyatını soralım dedik hayvanlarınızın. Kaçar para istiyoruz bunlara?
Şimdi burada
Ne var burada şimdi? Kuzulu koyun mu var?
İkiz kuzulu da var, tek kuzulu da var.
Evet.
Her standarda uygun malımız var ama biz normalde de büyük ticaret yaparız abicim.
Ama satışlar durgun diyor.
Tabii.
Abi fiyatları bir tek kuzulu koyunlara kaçar para diyorsunuz mesela?
Vallahi gece benim tutan olsa kaça maça vereceğim yani.
Aynen.
Sen bir de beni göster.
Geçtiği paraya vereceksin.
Vallahi böyle genç, yaratıcı geleceğimizi düşünerek sonumuz kötü yani.
Kötü değil mi?
Bu hayvancılığı bitirecekler mi? Ne yapacaklar? Ya da
bizi en çok öldüren zaten konu yem fiyatları oldu bize. Yem fiyatları zaten bu işi bizi
yem fiyatları zaten o bitiyor.
Zaten yem fiyatlarına gelen zamlardan sonra pazarlar iyice durgunlaştı.
geri getirdi. Aynen. Yani hükümetin de
Kötü yani arkadaşım bak. Şimdi bir de şöyle alalım seni. Bak.
Alalım abi.
Bu MAN, Mitsubishi, Isuzu. Onların üçü de bizim.
Doğrudur.
Biri kuzu alımı, biri büyükbaş, birine de hayvan getirdik yani.
Aynen. Ama
satışımız yok.
Satış yok abi.
satış yok.
Elimi tutan olsa vereceğim, yok satış yok.
Emek nerede? Yaptığın masraf nerede?
Emek yok. Sabah 2.30'dan beri yoldayız.
Ya.
Değil mi?
Geldik pazara.
Ya riski.
Nasibimizi arabaya açtık. Allah açtık elimizi ama
Bir lastik alıyorum. Bizim kamyonun bir lastiği 2000 lira.
Değil mi?
Sıkıntı yani abi işte.
maalesef.
Abi bu işlerin bir an önce düzelmesi lazım.
Kazanç olmadı mı problem.
Yoksa
İşte birileri bu şekilde yem olayına el atması lazım.
tabii.
Yani bunu satan hep müstahsil köylü amcalar. Bak koyunların hepsi satılmış, hep satılmış.
Aynen. Aynen.
Her yer koyun, kuzu yok.
A'dan Z'ye koyun bakacım baksana bu kontra komple koyun.
Koyun satılır mı?
Değil mi?
Bacasız fabrika.
Öyle. Doğru söylüyorsun.
Koyun bacasız fabrika. Koyun satılmaz. Bak bir sürü koyun var. Herkes koyun getirmiş.
Tamam.
Aynen.
Kuzu yok. Niye? Çünkü koyun para yapmıyor artık. Yem pahalı. Kış geldi.
Aynen.
Adam kapalı bakacak.
Artık hazıra dönecek millet, herkes satacak şimdi malını.
Değil mi?
O sıkıntı.
Saç çek.
Alan yok zaten. Alan olmadığı için fiyat düşüyor.
Ondan fiyatı.
Fiyat düşüyor, fiyat düşüyor. Mal almaya korkuyoruz da. Önceden böyle bir şey yoktu.
Doğru söylüyorsun.
Mal almaya korkuyoruz abicim.
Aynen doğru birader.
Yani çok doğru söylüyorsunuz. Ağzınıza sağlık. Yani keşke sesimizi duysalar da bu işlere bir düzenleme.
İnşallah duyarlar sizin sayenizde.
Keşke, keşke. Yani her şeyde, her çekimde dile getiriyoruz zaten bunları.
Aynen.
Aynen öyle.
Yani teşekkür ettik.
Ama
Hangi kanalımızdı?
İzzettin Üser kanalının adı.
İzzettin Üser kanalımız. Tamam.
Gönen Hayvan Pazarı yaz. Balıkesir Hayvan Pazarı yaz. Çıkar benim kanal.
Tamam. Tamam.
ya zaten hangi yazarsan yaz beni her hafta çekiyorlar.
Sizi takip edeceğiz. Aynen.
Aynen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok, biz her hafta geliyoruz.
Sesimizi duyurabiliyorsak ne mutlu.
Görevimizi yapıyoruz ama alan yok. Bak şimdi bizim patronumuzdan
Aynen.
Evet.
genel Ahmet Yıldız da burada.
Genel patronumuz.
Ahmet abi.
<laughs> Merhaba abi.
Ahmet abimiz.
Merhaba abicim. Hayırlı işleriniz olsun.
O arabadan biri de onun.
Doğrudur.
Tabii. Ama bak o da kuzu almaya geldi ama onlarda da kuzu da yok.
Alamadı.
Güzel böyle kuzu da çıkmadı bu hafta yani pazara.
Olamadı. Aynen. Kuzu da yok doğru düzgün.
O damızlık kuzu da çıkmadı.
Kuzudan çok koyun var işte. Koyunlar satılıyor.
Aynen.
Bacasız fabrika satılır mı? Satılmaz. Ama satıyor millet.
Satılmaz. Satıyor.
Yem pahalı.
Yani inşallah siz de
Bak
Pahalı. Yem pahalı.
satarsınız diyelim hayvanlarınızı. Tekrar bir şöyle hayvanları gösterelim.
Göster abi.
Bir de tek bir fiyatlarını öğrensek şunların. İkiz kuzulu koyunlara ne diyorsunuz mesela?
İkiz kuzulu koyun 2500.
İkiz kuzulu koyunlar.
2500. Tek kuzulu 1600.
Evet. Tek kuzulu koyunlar 1600, 1500, 1700 o civarda değişiyor fiyatlarımız.
Aynen. Peki baskül nasıl? Bıçaklık
Bak 27'ye aldık bugüne.
Paskül bıçaklı kuzu da 27 lira.
27 lira.
Hep 27'ye aldık.
Bugün 27 liradan alındı.
Aynen.
Tamam, çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ olun. Sağ olun sizlerin de sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin. 150'ye diyemem.
50 atsın. De. Deme ya.
1100 lira, 1100 lira alacağım orayı. 1100 lira alacağım.
Veremeyeceğim abi. Aldım para verilmiyor ya gerçekten.
O da veremeyeceğim diyor.
Alsan Hasan abi şu tekeyi be.
Eyvah. Zana tekesi baba.
Tabii canım baksana be.
Şu zanayı bir çekelim bakalım.
Çek zanayı.
Dayı 1100 liraya bunu alayım.
1250'ye bıraktılar. Hasan abi de 1100 lira veriyor.
Ya ne veriyorsun dayı be ya? Al sana kalmıştır Allah bilir ne kadar be ya.
Sen alacaksın bunu, gel al şu teke.
Alacağım 1100 lira alacağım. Hadi. O istemiyor da ben alacağım.
Al şu teke. Bu istemiyor hiç.
O istemiyor zaten. Bakmıyor bile baksana.
Kaça vereceğim?
Teke güzel, ayaklı. 1100 lira verdi Hasan abi, arttırdı.
100 lira değil. Ya yapma dayı be. Demin de kırmadı işte ya.
Ya uyumuyor ya. Uyuyacak olsa vereceğim.
Ama dayı biz bunu alacağız be ya.
Abi.
10 lira şey var.
Ya hep onun dediği oldu. Bu sefer de senin dediğin olsun ya.
10 lira yoları var.
Ya zaten 50 lira bıraktı çocuk be.
1100 lira be ya. Al dolarını be ya. Çöz ben takarım ona göre.
Hadi abi.
Geç güzelliğine bak
Gel yolar 20
Dayı
şunu ya.
lira.
1100 lira yapsın be ya.
Abi hayırlı olsun de abi artık.
Hayırlı olsun de.
Helalleşin.
Ya tekeleri, olakları da aldık dayı be ya. Bunu atma be ya.
Ya aldın 50 lira bıraktı çocuk.
E tamam buna da bırak ya 1100 lira ya.
Bırakamayacağım abi. Bir şey söyle onu kırmayacağım.
1100 lira bırakacaksın. 1100 lira bırakacaksın.
Kaç para bu?
1200 olsun.
Ya dayı yapma Allah
1100 diyor ama vermiyor.
Ya bırak aldı.
aşkına be ya. O da istemiyor zaten dayı, ben alacağım ondan.
Ya sen al şunu.
He.
Koca teker ben almam.
Kaçıncı salın bu teke abi?
Teke kaçıncı salım? 2 veya 3'tür. 3 4 de olabilir.
Ya geçen aldım zararına sattım be
Aynen.
Tam emin değilim ama.
ya. Vallahi zararına sattım. Bir ay baktım Allah çarpsın
Biraz yaşı var.
Yaşı var biraz.
aldım parayı verdim ya. Bir ay. YouTube'dan
Hadi Hasan abi hayırlı olsun. Kaça aldın tekeyi?
1200 liraya aldık.
1200 aldı. Ama olmadı abi. 1100 veriyordun ya. Dur bir dakika. Hasan abi hayırlı olsun.
Sağ olsun.
1150'ye mi aldın tekeyi?
1150 liraya aldık.
Hadi hayırlı olsun abi. Satılır mı diyorsun?
Gönen'den boş gitmeyelim dedik bari.
Hasan abi boş gitmeyelim diye aldı tekeyi.
Çekiyor mu? Ya danalar, vallahi Gönen'de danalar ateş pahası.
İnşallah zarar etmezsin. Aynen.
Kuzular ateş pahası.
Fiyatlar yüksek geldi değil mi?
Herhalde Gönen'e bir daha seneye geliriz.
Bir de artık seneye geliriz. Doğru söylüyorsun.
İnşallah.
Verdik aldık, bir abi aldık. İstersen.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Eyvallah agacım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Eyvallah aga, sağ ol.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz be aga, ne yapalım, devam.
Ne getirdik pazara?
Aga düve getirdik 7 tane.
7 düve. Bu sıradaki düvelerin hepsi sizin herhalde.
Aynen. Aynen aga.
Bir tek tek fiyatlarını sorsak ya da 7 tane üst üste mi veriyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Aga bunların ikisi bir sistem.
Bu bir, bu iki.
Aynen.
Kaç para diyoruz bunlara?
Bunlara 5'er lira diyoruz aga.
5'er lira mı?
Aynen.
İkisi 10 lira.
Aynen agacım.
Kaç yaşında bu düveler?
Aga biri 9 aylık, biri de 7 aylık falan.
Bu akbaş, diğeri de hoşteyn mı?
O da alaca yani. Aynen hoş yani.
Alaca sayılır. Aynen maşallah. Şunlara geçsek, bunlara.
Aga bunlar da üçü böyle.
Bunlar da üçü bir paket.
Aynen bunlar da simental.
Üçü de simental.
Aynen aga.
Bunların yaşı nasıl?
Valla bunlar da 6'şer aylık falan aga.
Fiyatı ne üçünün?
Aga bunları da 4'er bin lira diyoruz.
3 kere 4 12 bin liraya da bunları vereceğim. Pazarlık payı illaki vardır.
Aynen o uyar aga.
Aynen şöyle gösterelim.
3 tane simental.
Aynen, hayvanlar güzel.
Evet, maşallah diyelim. Diğerleri bunlar.
Aga bunlar da bakım garibi.
Aynen. Bunlara ne diyoruz?
Bunlara da bir şekil vereceğiz yani. Üçer lira diyoruz aga bunlara da.
Bunlara ne şekil yapacaksın? Üçer şekil mi yapacaksın?
Aynen aga. Bunlara da bir sistem yapacağız.
Bunlar da ikisi bir paket.
Aynen. Ucuz mal isteyene yani.
Bunların yaşı nasıl?
Aga bunlar da 4'er aylık falan.
Aynen.
Sadece yemsiz bu hayvanlar.
Bunların ikisi de alaca. Hoşteyn.
Aynen aga.
Değil mi?
Bunda biraz akbaşlık var ama.
O akbaşlık var mı?
<coughs> Öyle yani aga.
Nasıl pazarın durumu? Satış var mıdır kardeşim?
Aga şu an Gönen büyük başta sıkıntı yok yani şu an.
Bozuk değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bak şu an var ya bir kişi sordu yani bu düvelere, başka yok sistem.
Doğrudur.
Adam 3'er milyar para veriyor gördün yani. Bak hepsine yani üst üste 3'er milyar para veriyor.
Aynen. Doğrudur.
Sıkıntı yani.
Ya durumlar...
Bir küçük başta da işte bıçaklık kuzu falan. O şekilde.
Valla küçük başta da çoğu insan siftah yapamamış. Orada da çekim yaptık.
Aynen.
Orası da bozuk.
Koyun çok aga bak ama hiç sıkıntı yani.
Bozuk bozuk ya abi. Her taraf aynı yani.
Aynen.
İnşallah satarsınız hayvanlarınızı. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Eyvallah agacığım, sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol agacığım.
Çek çek İzzet. Beni de çek sok pazarda ya. Zincirlerle beraber burayı geldik. Hasan abiler zincirleri de almış.
Oo Hasan abi. Zincir mi aldın?
Ne yapalım İzzet? Gönen'den bir şey alamadık, bari zinciri alalım dedik.
Kaç paraya aldın zincirleri?
30'ar lira tanesi.
Aa, maşallah. Zincirler güzelmiş. Danaları bağlarsın.
Dayı ne yapıyorsun ya?
İyi sen ne yaptın?
Hoş geldin.
Oo kardeşim ne yapıyorsun?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Ne yapıyorsun, ne işi?
İyi vallahi.
Bu arkadaşa da Ayvalık'ta kuzu verdik. Bak burada denk geldik.
Aynen.
İzzet.
Allah abi dünya küçük abi, denk geliyorsunuz.
Vallahi geldi. Nasıl ekmek yedin mi kuzulardan o zaman beri?
Evet arkadaşlar.
Nasıl iyileştirdin?
Pazarda artık dağılıyor gibi. Yani çekebildiğimiz kadar çektik. Bu saatten sonra zaten bir hareket olmaz.
Biraz yok yani. Ufak dana bu çekiyor.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Gönen'deydik arkadaşlar. Günlerden salı. Gönen pazarına geldik. Gönen'de salı günleri hem büyükbaş hem küçükbaş bir arada bulunuyor. Yani bugün Gönen aslında umduğum gibi bulamadım. Hayvan vardı. Hayvan yok değil ama satış yok arkadaşlar. Gönen pazarını ben biraz daha hareketli bekliyordum bugün. Ancak yani kiminle röportaj yapsak siftah yapamadığını söylediler. Bu da bizi üzdü açıkçası. Yani inşallah bu işlere bir an önce bir düzenleme gelir. Yani herkes yem fiyatlarından şikayetçi. Bilmiyorum, sesimizi bir türlü duyuramadık galiba. Ama tabii biz yılmayacağız, azim edeceğiz. Sesimizi duyana kadar bunları dile getireceğiz. Yani bu şekildeydi arkadaşlar. Fiyatlar normaldi burada Gönen'de. Tabii diğer bizim Havran Pazarı olsun, İvrindi'ye göre olsun. Mallar biraz daha kaliteli. Fiyatlar biraz daha yüksek oluyor.
Yani bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizler için hayvanların bilgilerini aldım. Fiyatlar hakkında bilgiler aldım. Pazarlık çekemedik çok. Birkaç tane çektim. İnşallah sizler de videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomuzu burada kapatıyoruz. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.